Otelcilik sektöründe iş takibinin önemi nedir? Hedeflere ulaşmak için iş takibinin önemine dair bazı işaretlere bakalım. İş takipleriyle doğru yönen, yönde ilerlemek için yapmamız gereken önemli şeylere odaklanabiliriz. Bu hedeflere ulaşma yolunda gelebilecek riski de ortadan kaldırır. İş takibi daha büyük görevleri tamamlamak için çalışmamızı küçük adımlara bölerek hedef belirlememizi kolaylaştırır. İş ve takip aynı anda yapıl, yapıldığında gelecekteki arızaları azaltır. İş takiplerini yapanlar işin nasıl süreçlerde ilerlediğini öğrenir ve daha sonraki benzer konularda zamanlama sürelerini belirlemiş olurlar. Takip, takip yapılırken yaptığımız işe başlangıçtan görevlerimizin tamamlanmasına kadar değer verdiğimiz bilinir. Takip etmek, görevlerin ve projelerin tamamlandığını tahmin etme yeteneğimizi geliştirmemizi sağlar ve yönetime ve potansiyel müşterilere verdiğimiz tah- tahminlerde güvenilirlik kazanmasına yardımcı olur. Takip edersek çabalarımız otomatik olarak azalacaktır ve bu da programımızı doğru ve güncel hale getirecektir. Takip yapılırken kendimizi daha verimli çalışmamıza ve dikkat dağıtıcı unsurların nerede olabileceğini fark etmeye yönelik bir disiplin yaratır. Şu anda yapmakta olduğumuz görevleri takip ettiğimizde gelecekte yapacağımız görevler için çok daha iyi bir fikir edinebiliriz ve bu da çalışmamızı önceliklendirebiliriz. Böylece zaman takibiyle çalışan ekibimizin kapasitesini uygun şekilde planlayabilir ve hizmetlerimizin kalitesini zamanında tamamlamak için yeterli alana sahip olabiliriz. Departmansal bazda sürecin akışı ve sonlandırılmasına katkısı nedir? Hazırlanan konseptler ile misafirlerimizde belirli oranlarda beklentilere sebep e, oluruz. Misafirlerimiz her daim sunulan hizmetlerinin zamanında alınmasını beklerler. İş takipleri, işleyişin sonuçlanması için bireysel hataları minimize ederek zamanında sonuçlara ulaşmamızı sağlar. Geri bildirimin önemi nedir? Sonuçlara ne gibi bir katkı sağlamaktadır? İcra ettiğimiz her eylem doğru ve istenilen şekilde sonuçlandığında geri dönüşleri hem maddi hem de markalaşmaya sağladığı katkılarla değerlendirilebilir. İşin başlangıcında o konuyu tanımlayan bölüm veya yönetici sonuçlarında eş zamanlı olarak ulaştığında bir sonraki adımlara geçiş için zaman kazanılır.